Bir diğer sorumuz da çok sevgili bir öğrencimizden gelmiş. Şimdi uzmanlık sınavıyla beraber branşlaşma söz konusu. Ortopedi asistanlığına başlayacaklar için ne önerirsiniz diye sormuş kendisi. Ortopedi asistanlığına başlarken biraz tabii erken dönemlerde, asistanlığın ilk dönemlerinde çok fazla sekreter işi oluyor. Çok fazla cerrahilere katılınamayabiliyor. Ama bu dönemde de mutlaka çok fazla okumak lazım. Asistanlığın ilk gününden itibaren nöbetlerde olsun, serviste olsun okuyabildiğimiz kadar çok okumamızda fayda var. Tabii soru şu mu? İşte üniversitede asistanlık mı, devlette asistanlık mı, özelde asistanlık, devlette asistanlık gibi alt şeylere bölebiliriz ama nerede o asistanlık yaparsak yapalım mutlaka ameliyatına girdiğiniz ya da ameliyatını gördüğünüz hastaların ameliyatına girmeden önce mutlaka bu konunun detaylı olarak bir okumasını yapmanız. Ameliyattan sonra da mümkünse bu konuyla ilgili bir literatürü hızlı bir taramanız. Bu şekilde girdiğiniz vakada nelerle karşılaşabilirsiniz, ne gibi güçlüklerle karşılaşabilirsiniz, insanlar nelerle karşılaşmış, ne gibi önlemler almışlar. Bunları görüp daha global bir yaklaşım geliştirebilirsiniz kendiniz için. Bence en önemlisi bu, okumak. Hiçbir zaman ya ben biliyorum, öğrendim artık bu ameliyatı gözüm kapalı yaparım dememek. Her zaman yeniliklere açık olmak çok önemli. Asistanlık sürecinde de bu fikir yapısında olursanız bu beş senelik sürecinizi en verimli şekilde geçirirsiniz diye düşünüyorum.